Merhabalar değerli arkadaşlar. Öncelikle herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftalarda ne yapmıştık arkadaşlar? Teknik açıdan yükselecek hisseleri TradingView üzerinde kolaylıkla nasıl buluruz üzerine çalışmalar yapmıştık. Bugün e, bir çalışma daha gelecek. Farklı bir indikatör kullanarak tespit yapacağız. E, bu indikatörle beraber e, yükselme sinyali veren hisseleri e, daha kolay bulabileceksiniz. beş yüz tane hisseyi tek tek incelemek yerine arkadaşlar. E, şimdi videoya başlamadan videoyu beğenir, yorumlarınızı yapar ve kanalı takip ederseniz çok mutlu olurum. E, ve şöyle yapalım. Videoda e, aslında uygulamalı da ilerliyor olacağız. O yüzden e, notlarınızı da alırsanız sonraki kısımlarda artık kendiniz kolaylıkla girip bu taramaları yapabileceksiniz arkadaşlar. Ee, şurada bakın TradingView'a geldim. Grafik alanını açtım. Hisse senedi takipçisini açıyorum. Önce bir tümünü sıfırla diyorum arkadaşlar. Ondan sonra ne yapacağım? Bakın e, A R on diye bir indikatör var. Bu indikatör bize e, aslında e, hisselerde işte artık e, dönüş sinyali geldi. Ya yukarı yönlü ya aşağı yönlü e, gibi sinyaller veriyor. E, biz şunu söylüyoruz. A R on üst yukarı keser, A R on alt diyoruz arkadaşlar. Bakın beş yüz küsür tane hisseden dokuz tane hisseye kadar düşürdük nitekim. E, tabii bu başlı başına yeterli olur mu? Olmayabilir. O yüzden biz bir de gidip şunu yapıyoruz aslında. Hani ben en azından e, değişim yüzdesel olarak sıfırdan büyük olsun diyorum. Yani pozitif kapatmış bir hisse olsun istiyorum. Bakın ne yaptık? Burayı altıya kadar düşürdük. Buraya ilave filtreler ekleyerek bunu güçlendirebiliriz. Ama ilave filtrelere geçmeden özellikle eklememiz gereken, yani daha teyit anlamında bakmamız gereken bir kısım daha var. O da şu: A R on alt on dördün ben otuzdan küçük olmasını istiyorum ki daha güçlü bir teyit alayım arkadaşlar. Bakın altıdan üçe düşürdük biz bunu. Nuh Çimento, Mondi Turkey ve e, Atlantis Yatırım e, bizim için şu an e, A R on e, taramasında yükselme sinyali veren hisseler oldu. Ne yaptım arkadaşlar? Baktığımız zaman e, çok basit girdim filtrelere. E, tekrar yapalım çok hızlı. A R on yazdım arkadaşlar. Yukarı kessin dedim. E, A R on altı on dört, bir de A R on altı on dört küçük olsun otuzdan dedim arkadaşlar. Hepsi bu. Bakın e, ufukta da aslında biz bunu görüyoruz ama ufukta e, son gün bir düşüş olduğu için soru işaretimiz var. E, yine de takibe alınabilir mi? Tabii ki alınabilir. Yani e, ilave kontroller için gidip şunları yapabiliriz. Bakın mesela ortalamalara bastım. E, doksan altı otuz birde bir e, Neyimiz var? elli günlük ortalama desteğimiz var. Nitekim kapanışta oralara çok yakın olmuş. E, o yüzden e, baktığımız zaman e, değerlendirilebilir mi? Takip alınarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Evet, A R onu nasıl kullanacağımızı öğrendiğimize göre geçelim ikinci indikatörümüze. Dediğim gibi ona geçmeden şunu da belirteyim. Burada e, şeyleri arttırabiliriz. Yani işte performans deriz, haftalık, aylık vesaire bunlarla e, güçlen R S I koyarız, e, stokastik R S I koyarız vesaire. E, buradaki taramaları daha detaylı yapıp ihtimallerimizi, kazanma ihtimallerimizi arttırabiliriz. Peki, A R onu da yaptığımıza göre şimdi gidelim. E, geçen haftalarda bildiğiniz gibi mum formasyonlardan neye bakmıştık? Beyaz Marubozu'ya bakmıştık. Benim en sevdiğim formasyon. E, şimdi de e, yutan boğaya bakalım. Bu yutan boğa bizim için burada şöyle geçiyor. Yükselen engulfing diye geçiyor. Bakın arkadaşlar, buna bastığım an ne yaptı? beş tane hisseye döndü. Bak, bakın beş yüz yetmiş tane eşleşme vardı. beş yüz yetmiş beş tane sembol vardı. Ben ne yaptım? Pat yazdım. Pat bize mum formasyonları getirir. Buraya da engulfing yazdım. Yükselen engulfing'i aldım ve sistem bana dedi ki beş tane hissede yutan boğa var. Ama burada şöyle bir handikapımız var. Sistem bana bunu verse de ben sisteme güvenmiyorum. Sisteme güvenmediğim için ilave kontroller ne yapıyorum? Yapıyorum. Mesela şunu bir kere mutlaka koyuyorum. Değişimin sıfırdan bir kere bir e, büyük olması gerekiyor arkadaşlar. Çok pardon. Değişim büyük sıfır. Mutlaka bunu bir koyuyorum. En azından hata varsa onu kapatmış olacağız. Bir. İkincisi şuna bakıyorum. Fonet'e giriyorum. Şimdi tek tek kontrol edeceğim. Burada yutan boğanın ne demek olduğunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Onu da şöyle e, anlatalım. E, son mumdan önce biz iki, en az iki e, tane kırmızı mum arıyoruz. Üç tane olursa daha güzel olur ama biz en az iki tane bakıyoruz arkadaşlar. Onu söyleyelim. Burada mesela son mumdan önce iki tane kırmızı mum olmadığı için, en az iki tane kırmızı mum olmadığı için üç, dört, beş de olur. E, son mumdan önceki iki mum, en az iki mum kırmızı olmadığı için foneti direkt devre dışı bırakıyorum. Bakın lidere gidiyorum. Bakıyorum. İki tane kendisinden önce kırmızı mum var mı? Yok. Geçtim. Mondi Turkey'e geldim. Kendisinden önce iki tane kırmızı mum yok. Evet, bakın mesela İhlas ev aletlerinde kendisinden önceki iki tane mum ve hatta bir tane mum daha kırmızı. Şimdi bu e, benim incelememi gerektiriyor artık. Yutan boğa dediğimiz şey de şu arkadaşlar. E, şu iki, son iki muma bakıyoruz. Bir kere bu mum yeşil olacak bir.
Ve bu mumun gövdesi bir önceki mumun gövdesini yutacak. Yutuyor mu bakalım, bunun e, kapanış değeri iki otuz, bunun açılış değeri iki otuz. Burayı içine aldı yani. Bunun zaten gördüğünüz üzere gövdesi çok daha yukarıda. Bu gövdeyi yuttu ve bu benim için artık İhlas Ev Aletleri mum formasyonu olarak ne yapmış olacak? Yutan boğayı oluşturmuş olacak arkadaşlar. Evet, yutan boğayı da özetle ne yaptık? Bu şekilde belirtmiş olduk. Ve son olarak kilere de bakalım. İki tane kırmızı mum yok. Yani çok hızlı aslında kontrol sağlanabilir. Sadece birazcık manuel girmemiz lazım. Diğer filtreler gibi değil arkadaşlar. Onu da e, belirtmiş olalım. Peki e, burada ilave yine tabii şunları koyabiliriz. İşte M A C D e, büyük olsun, yukarı kesmesin de M A C D sinyalinden deriz. İşte e, R S I koyabiliriz. R S I değeri deriz. E, arasında olsun. Neyin arasında? İşte e, otuzla deriz. E, atıyorum altmış beş arasında olsun deriz. Bakın hala bu şekilde devam ediyor. beş tane. İlave kontrolleri koydukça listeyi daha da ne yapabiliriz? Güçlendirebiliriz arkadaşlar. Peki e, bu haftada neyi öğrenmiş olduk? Ağır on ve e, yutan boğayı öğrenmiş olduk. Ve büyük ölçüde kullandığımız taramaları da size aktarmış olduk arkadaşlar. Önceki videoları mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.